Hanımefendiler var. Benim güzel annelerim var burada. Çok güzel hanımefendiler, genç hanımefendiler var. Sormak istiyorum sevgili hanımefendiler. Bayram geliyor. Bayramda gönlünüze göre bayramlık alışverişi yapabilecek misiniz? Peki sizler evinizde misafir ağırlarsınız. Günler yaparsınız. O günlerde komşularınızı ağırlarsınız. Zengin sofralar hazırlamak bizim milletimizin geleneğinde vardır. O sofraları kurabiliyor musunuz hanımefendiler? Yahu kıyma olmuş, kıyma olmuş 300 lira. Et alabiliyor musunuz? Et. Sevgili gençler, sevgili gençler, halanız, dayınız, tanıdığınız, ahbabınız, çavuşunuz olmadan, o partiye üye olmadan işe girebilir misiniz? İşte biz gençlerin o emek, hak, hukuk zincirini yeniden tamir edeceğiz.